Mezarlık bilgi sistemini
Biraz daha geri çıkıyoruz.
Oradan evet.
evinden çıktı alabilir. Buraya hiç gelmeden de gidiyor.
Aynen oradan bilecek yani.
Evet,
Buyurun başkanım.
değerli arkadaşlar, bugün bayram münasebetiyle Terzi Baba Mezarlığı'ndayız. Bizim seçimler öncesinde vaat ettiğimiz projelerden bir tanesi de mezarlık bilgi sistemi dediğimiz sistem. Bugün Terzi Baba Mezarlığı'nın girişindeki giriş kapısındayız, büyük kapıda. Bu sistemin uygulamaya koyduk. Erzincanlı hemşerilerimize öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Bu sistemin özelliği şu, tabii bu birinci aşama, ikinci, üçüncü aşama olarak ileriye doğru yönelik gerçekleşecek adımları var. İlk aşamada çok kısa sürede hayata geçirdik ve burada gelen vatandaşlarımız il içinden, il dışından gelen hemşerilerimiz eskiden burada ya görevliyi arayıp mezarlığın yerini soruyordu veya da tahmin olarak aramaya çalışıyordu. Biz bu sistemle bütün mezarlığın tamamını kayıt altına alarak bu mezarlık bilgi sistemine yüklemiş vaziyetteyiz. Bazı ufak tefek aksamalar olsa bile eskiye nazaran hemşehrilerimizin işini şimdilik diyorum kolaylaştıracak bir sistem, mezarlık bilgi sistemi. Burada gelip vatandaş sisteme mezarını aradığı kişinin adını soyadını yazıp bul dediği zaman burada aynı bilgisayar sistemindeki sistem burada bulunuyor. Bul dediği zaman ismini ve ada numarasını, parsel numarasını buluyor ve burada yazdır butonu var. Yazdır butonundan sonra buradan bir çıktı alıyoruz. Bu çıktıda hangi ada, hangi parsel olduğunu bize veriyor. Bunun ikinci adımına geçmeden önce şimdilik kısa sürede yaptığımız şu, burada diyelim bu çıktıyı aldık, ada ve parseli hangi giriş kapısında olduğunu, mezarlığımızın birçok giriş kapısı var biliyorsunuz. Hangi giriş kapısından girmemiz gerektiğini de eğer şu tarafa döner orayı çekerseniz orada bir tabela. Beşir Efendi Hazretleri kapısı, Dede Paşa, Terzi Baba, Deprem Şehitleri, Nedim Muradoğlu, Çermel Hoca, İbrahim Hakkı Hazretleri, Şeyh Fehmi Efendi, Şeyh Şemsettin Uçar kapısı olarak 8-10 tane kapımız bulunmaktadır. Bu kapılardan girdiğimizde hangi adaların hangi kapıdan girdiğimizin işaretini de oradan bulacaklar. Şimdilik diyorum. Daha sonraki ikinci adımında da bu sistemden çıktı aldığımızda o pafta ve ada numaralarını kroki olarak vatandaşa bulunduğu yer ve ne tarafa yönlenmesi gerektiğini de gösterecek çıktıyı daha sonraki ilerlemiş cihazımızdan alacak. Bir sonraki adımda da vatandaşımız hiç buraya gelmeden evinde bilgisayarında oturup belediyenin sitesinde girdiğinde mezarlık bilgi sistemini tıkladığında orada kendi evinden Babasının, dedesinin, akrabalarının, çocuklarının neyse mezarının nerede olduğunun çıktısını alacak, cebine koyacak, arabasına gelip kimseye sormadan hangi kapıdan gireceğini, hangi ada ve parselde mezarın olduğunu bizzat kendi imkanlarıyla rahatlıkla bulabileceği bir sistem. Bu sistemin dediğim gibi ilk adımı bu. İleriye yönelik 3 adımı da gerçekleştireceğiz ve hemşerilerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Ben bu sistemin hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tekrar hemşerilerimizin bayramlarını canı gönülden tebrik ediyorum, kutluyorum. Allah hayırlı bayramlar nasip etsin diyorum.